Sabah olmasın bari, sabah olmasın bari, sabah olmasın bari. Yerim buralarda.
Ne yapıyorsun lan?
Nerelerdesin be kardeşim? Görüşemiyoruz yıllardır. Bak yıllardır hani aylardır değil.
Kardeşim buralardayız ya. Oğlum bu sens muhabbet düzelmedi mi?
Ha, düzeldi.
Sen şu an T R mi oynuyorsun oyunu?
Yo. Yabancı. E U.
Kanka benim sens bir tuhaf şu an. Niye böyle?
E U, E U yap onu hemen serisinden.
E o değil kanka. <laughs> Öyle koparma bak.
E U yap. <laughs>
Kardeşim Radiant olamamışsınız. Yazıklar olsun.
Oyun oynamıyoruz ki be oğlum.
Kesin oynamıyorsun ha.
Vallahi oyun oynamıyorum lan. Bak yayın açıyorum. Oynadığım kadar yani. Yayın kaç saat yayın açıyorsam o kadar oyun oynuyorum. Yemin ederim. Son bir haftadır bak. Yayın dışı oyuna girip oyun oynamıyorum. Tek oynadığım ne biliyor musun?
Güzel güzel.
T F T.
T F T gizem hesabı peki?
<laughs> Yalandan ama.
Dur bekle.
Yalandan oynarım bilirsin o yalanları. Kanka çok sıkıntı ya.
Duk psikopat düş yakamdan. Öyle mi diyorsun peki?
Yok şakamdan demiyorum kanka. Sıkıntı biraz bugün.
Dur bakayım şu sens. Gel ya ısınmadan gerek direkt gel.
Abo biz boku yedik.
<laughs> Lız şekli dur.
<laughs> Kokuyu net aldım ben. O koku buram buram geldi bana. Peki kahve, kahveni yaptın değil mi kanka?
Kanka bizim birimiz yine vurur ya. Kanka çift çekilmiş kendi kahvemi yaptım ve bekliyorum şu an. <laughs>
Oo şu an sen Şam şeytanı gibisindir. <laughs>
Ay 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 bro.
Harbi nerelerdesin lan aslan?
Kanka dinleniyorum. Dinlenme modon.
Ha ben bilirim o dinlenmeleri.
Yok lan bu sefer harbiden dinlenme mod kanka.
<laughs> Bir bakalım.
Harbi dinleniyorum yani.
Mental reseti koy, iki buçuk üç ay sonra şey var biliyorsun ki turnuva var. Diğer sene.
Biliyorum biliyorum kanka. <laughs> Gelsene abi sen.
Seneye buradayız. Seneye mekana giriş yapıyoruz. üç dört kişi pardon. üç kişi nereden çıktı? Firet sen ben Muj.
Dört kişi şekli. Dört kişi kaldık şekli.
Kanka dört kişi Valorant camiasına meydan okuma.
Aa pingler düzelmiş.
<laughs> Aynen. Kanka bir şey diyeceğim. Ee, sesin robotik geliyor hafif. Ne yapıyorsun? Çıkarıp taksana şeyi.
Ne yapayım? Ses bir iki üç ses ses ses.
Tamam düzeldi. Kurbağa <laughs> bu kurbağa ne kanka? Bırak bırak misali mi?
Kanka varak burak burak <laughs> hesabı güzel.
<laughs> Kapat.
Bundan sonra yeni şeyim bu oğlum bu <laughs> kurban hesabı. Göz ne peki kanka?
Kan- Aynen öyle.
Lurker gözlüğüm. Gözüm kanka. Mavi göz hesabı.
Bak Lurker da aşağıda yazıyor. Mis.
O zaman sana söylüyorum şarkıyı kanka. Güzel sesimle söylüyorum.
Ahmet Kaya'dan Doruklara Sevdalandık dinliyorum şu an.
Onu açarsan bizi bitirirsin.
Aslan takımın yeni kaptanı Hüs Hüsamaki diyorlar, doğru mu?
Bakayım bile sıfatı eşkaline.
<laughs> Hak bu.
Sıfatı eşkaline bakıyorum.
<laughs> Suat Leşker'de tam bir yılan var.
Bakıyorum zaten kaptan oluyor.
<laughs> Tam bir yılanlık var değil mi?
Kaptanı yok ya. Takım artık kaptansız moruk. Kaptansız gemi ya.
Kaptansız
<laughs> B B L artık kaptansız bir gemi amına.
beni yardım atıyor.
Batu beni koparan kişi Batu'ydu kanka o gün.
<laughs> Şey diyor ya.
Şeyde mideci nasıl oldu bak böyle diyor. Mideci abi ben yemem diyor. Ben sevmiyorum diyor. Herkes yiyor. Bir tane versen abi diyor. Ondan sonra on tane yedi amına.
<laughs> on on beş tane de şey daha bombaydı kanka. Siz bir ilerleyin bakalım dedi. Açtığı şey diyor yola. <laughs>
Onu söylemeseydin. <laughs> Keşke
Koptum amına koyayım. Kanka erkeğin malı ortada olur.
Ben de bazen işince yola <laughs> ben de işince bazen yola işiyorum kardeşim. <laughs> Olabilir şeyler bunlar. Hi guys.
Hello, brother.
How are you feeling today?
Are we winning that or what?
I'm good, bratan.
Everyone is good.
Bratan diyor. Hüso, Bratan ne demek biliyor musun? Bratan Hüso'ya saplayan hesabı misali
Or we have fifth round.
<laughs> Aynen kanka.
çekmiş adam.
Aç kapıyı Hüsam A K şekli. Well down.
Close wall, close wall.
Hey. One more bro.
I'm one bullet.
One close, he's holding, he's holding.
One enemy remaining.
Bro, thanks for help man. Thanks for help yoru.
Aslan Maşado.
Yarak.
Kopmaya hazır mısın kanka?
Hazırım.
Kop o zaman.
<laughs>
<laughs>
Aa, espriye bak amına koyayım.
Harbi koptun ama.
Close B main.
Arcade.
I'm coming, brother. Nice, bro.
Spike down B.
Ne yapıyorsun? Yine yılanlardasın kardeşim.
Misal oğlum misal.
Guy's so fucking trash.
Oradan bir tane vurayım ya.
Push, guys, push.
One enemy remaining.
Uy, yayıma bak be.
Al sana yiyeyim kanka.
Kanka adama E S atıyorum ölmüyor. Öyle işe sokarım.
Phantom Diff mi yedin peki?
Spectre vardı ya.
Ha, Spectre diff yemişsin kanks.
Spike planted.
Öldü Jet. Üst olan.
One uh, drop, one drop.
One, one drop.
Five.
Aha. Aldık round'u.
Side.
Reloading.
Nasıl aldık?
Beklesene bir tık. Bir tık bekle. Bir tur bekle.
He was here.
Oynayacağım sağdan. Oynadım.
Last player standing.
Bana ok pushladı kanka biri. Biri şey üç üç.
One enemy remaining.
Solunda bir yerde. Helal oğlum çöz.
Oh.
Gördün mü?
Nice.
dört yer öldü.
Operator.
Yine önden üç olacak sandım.
Zınk
Clutch.
Bekledi de oynamadı, beni öldürttü yine amına koyayım.
Behind operator.
Oğlum bekleyerek nasıl öldün?
<laughs> Arkanda operatör.
Ver. Bir şey diyeceğim. Bekleyerek nasıl öldün kanka o Viper'a sen?
Kanka beklemedim çünkü. <laughs>
<laughs> O zaman ağlamayacaksın kanks.
I know exactly. One enemy remaining.
O da orada, o da orada. Nasıl ama?
Reloading.
He's under.
yüz kırk dokuz bir can. Ya Yusuf ulti basıyorum.
Nice.
Niye vuruyorsun adamları kardeşim?
Oğlum sadece ve sadece molly attım ve oturdum bastım kanka. Hepsi öldü.
Sadece ve sadece.
<laughs> Sadece ve sadece o. Değişik.
Sonra ulti atmayın. Versus orası amına.
Jet dash, eh?
Ananı sikim, ultiye bak.
Yardım lazım Yusuf.
Spike down A. One enemy remaining.
Hayatım ya.
Çekerim emaneti, sikerim <laughs> adam.
Spike planted. Last player standing.
Iy, bir ıyımız var mıydı peki?
Bizim takım bir tek worse kanks.
A sneaking.
Welcome to my world.
Okay.
İşte bait attım buraya açtım.
Spike planted.
Bekliyoruz şimdi burada. Ben giriyorum bu. Oh, one H P. He's going back. He's right, right, right. Main, main, he's main. Oğlum adamın silahını gördüm lan.
Kanka silah yerine başka bir şey görmüş olmuyorsunuz.
O da olabilir. Uzun ince bir şeydi kanka. <laughs>
Yusuf yine hızlıyla aldım kardeşim.
Blind.
One enemy remaining.
Last side. Nice.
Ben görevini yaptım kanks. Asker görevi tamam.
Asker görev tamam. Oradan yılanlayıp bir kill aldık mı aldık. Aa adam geçti lan.
One enemy remaining. Spike down A.
Bakalım nereye gidecek o Mali. Aha.
Kanka kilit alın be, ayıptır amına koyayım. Bulduğunuz immortalları vuruyorsunuz.
Yeah, breach
Oğlum ben armor çekecektim unuttum ya.
Cypher camera. There is three here.
<laughs> What the funny right.
One more. Minus five.
One C T already.
Jett was here. Top of top of here. Is that?
On site, right?
Yeah, that, that, that.
No, no, no. Oh.
Uh, drop, drop, drop.
One enemy remaining. Last player standing.
Bir ıyımız vardı kanka buraya.
That's my bad. I didn't check right side.
Sohbet.
I need heal, uh, Sage.
Here.
Ya bir iç kardeşim. He's pushing man. You can kill me Yoru. Oh, you can. You don't have flash. You don't have anything. Nice bro.
Heaven, heaven, heaven still.
Last player standing.
Minus seven.
Pushing arcade.
One enemy remaining.
Minus seventy, last not killed.
Bir can lan aslan. Tıs. Tıs. <laughs> Yılan korktun mu? Tıs korktun mu?
Nereye gitti oğlum bu?
Bilmiyorum kanka. Çocuk da yılan attı ya, yedik şu an. Olay timing'e bakıyor. Timing'e attı.
Nereye gitti be kardeşim?
Harbi timing'e attı sana, yılana yattı şekli şemali.
Push B main. Need help.
One more bro. Nice straight. Yeah bro. Nice.
Oğlum kaç A var kanka bunlar ya a**ayım? beş mi A ya?
Spike down B.
One arcade.
Last player standing. One enemy remaining.
Round gitti ya gene.
Microphone muted.
Çocuğun vandalı var. Oo kafayı yersin kanka.
Niye Vandal oynamıyor?
Two bullet diyor, reload atmıyor kanka.
thirty seconds left.
I got the spike.
Bu çocuk ne yaşıyor?
Ne bileyim kanka ya. Siz ilerleyin ben geliyorum dedi, şey dedim kanka.
Microphone muted.
Neyse konuyu kapatak kanka, daha çok dillendim.
Eyvah yine duzladık galiba. <laughs> Kanka koparsın ya, yemin ediyorum.
Aslan çete kim geldi dersin? Yürüyen cinsellik artı Şam şeytanı. Kim?
Batu, Batu.
<laughs> Tek attın lan, helal amına.
Yürüyen cinsellik.
Botuzin geldi ya.
Not even holding.
Adam bizim çocuğa sıktı, ben öldüm.
Last player standing. Flawless.
Bravo kanka. Aa full tilt ya. Kardeşim beni niye maçı çağırdı gecenin bu vakti lan?
Oğlum full tilt diyorsun, Jet on üç vurmuş. Yoru on üç vurmuş. Pardon lan, Jet yedi vurmuş. on üç vuran Yoru'ymuş kanka. <laughs> Gözler gitmiş kanka.
Sen yemişsiniz. Misalim. E kamera attı kanka.
Bro, he no scope flicks me. What the fuck?
Bro, one more Jet. Oh My God, man.
I was blind.
Got him.
That's arcade.
He's holding up cross probably.
Sağında operator var aslan.
Yeah. He's holding tower, tower.
Last player standing.
Ya kanka. İner misin, çıkar mısın, siker misin, sabahın bırakırsın şimdi maçı ya. Oğlum atış edemedim. T-side'e girdikten ben atış edemedim kanka.
Unlucky game, man.
Ay Jettif kanks, Max Junks. Oğlum çocuk sokmuyor kanka. Operator'la sokmuyor. Bizim Jet neyi alıp B'de yapamadı aynı boku? Jet'e baksana oğlum, daha biri açılıyor, önündeki adamı vuramıyor. Nasıl yeneceksin ki kanka bu maçı?
Toxins going up.
Hold here, hold here.
Baksana kanka nereye gitsek amına kodum müneccim yaprağı yemiş.
Last player standing.
Kardeşi orada ya. Harbi müneccim yaprağı yemiş kanka. Ateş edemedim lan bildiğin.
Operator'la kilitledi çocuk oğlum. Jet'in olayı kanks. Her zaman dediğim olay. Jet'in olayı bu.
<laughs> Lazım Jets. Sen yapmak lazım. Operator players. Oğlum bu arkalıyor galiba. Şu dikkat et.
Lan lobi bende, lobi bende. Önüme bak yetersen.
Girer.
A.
Nice.
Round almak için ace atmamız gerekiyor. Başka türlü round olamıyor. Kanks.
Bro, he's on site. Can you get on site?
Spike down A.
Under? Tell me where.
Geliyorum ya.
Last player standing.
Beni de vurdu kanka. yüz yetmiş dört vurdum. Diğeri de galiba buradan geliyor Yusuf bak. O da B lobiden geliyor. Bizim lobiden geliyor galiba. C T yoktu.
He probably heard you.
Lovo. Aynen.
Defenders win.
Cypher. Viper.
Şu maçı nasıl verebiliyoruz kanka? Kafayı yersin ya.
Takım oğlum.
Mersin tokatım <laughs> yersin çekti Şemali. Bunlar kim oğlum? İşte bu yüzden ranked oynamayın diyorum kanka size.
Playboy Paradox <laughs> diyorum sana ya.
Şu on kişiden bir kişiyi bir kere daha görmedim hayatım boyunca. İlk defa görüyorum hepsini. Değişik.
Viper halimle beş enter almışım. Yazıklar olsun.
Kanka sen bu işi yapıyorsun, enter işini.
<laughs> Batu var ya chatte bir boş döndürüyor kanka, görme. Haddi hesabı yok.
Onun boş saatine denk geldiyse demek ki senden beter olur ha.
<laughs> Tanıyorsun ha. Şam şeytanını tanıyorsun şekli şemali.
Oğlum ayıp değil mi adama Şam şeytanı? Botu ne diyor oğlum bu?
Ya oğlum boş makara yapıyorsun. İlla var ya kanka.
<laughs> Botu <laughs> nasıl, nasıl tilt oldu bir anda amına koyayım.
Batu'nun yazdığına bak oğlum, bana niye yürüyen cinsellik Şam şeytanı dedin. Ya kanka kafan mı güzel, adam mı deniyorsun, beni mi sınıyorsun? Boş yaptık oğlum be. Takılma Batuzin. Makara yaptım oğlum.
<laughs> Sen ne anlatıyorsun insan? Aslında insanın kafası güzel. Ya botu seni tutuyor.
Şar
Sen anlamıyorsun. <laughs> Gene koparıyorsun ya.